Keşif haritasında bu hafta Ankara'nın simgesi Ankara simidini keşfedeceğiz. Bakalım Ankara simidi nasıl yapılıyor, görelim.
Ankara simidi Osmanlı yıllarından, Osmanlı döneminden bugüne kadar gelmiş Ankara'nın, tüm Türkiye'nin önemli bir lezzetidir. Ankara simidi esmer undan, hamurun sert kıvamlı tuz ve mayayla yoğrularak elde ettiğimiz bir lezzettir. Ankara simidi önce sert bir kıvamda yoğrulur, arkasından eşit şekilde parçalara bölünür. Bu parçaları da usta arkadaşlarımız eliyle simit haline getirdikten sonra üzüm pekmezine atılır. Üzüm pekmezi süzüldükten sonra çifte kavrulmuş susamın içine atılır. Bu susam da güzelce harmanlandıktan sonra tepsilere dizilir. Tepsilere dizildikten sonra yarım saat mayalanma süreci olduktan sonra %50 civarında buharla 270 derece civarında 15 dakika pişirildikten sonra yemeğe hazır olur. O çıtır çıtır tadını pekmezden alıyor. Pekmezin onun dışına vermiş olduğu kabuksu çıtırlıktan kaynaklanıyor. Bir de fırında yüksek ateşte piştiği için hafiften dış kısmında bir kabuk oluşuyor. O kabuk da çıtır çıtırlığını sağlıyor. Burada günde 5000 simit üretiliyor. Ankara simidinin diğer simitlerden farkı, Ankara simidi daha sert ve daha kıvamlı bir hamurdan üretilir. Diğer simitler daha yumuşak, içi boş olmasına rağmen Ankara simidinin içinde mayası az olduğu için fazla kabarmaz ve sert bir kıvamda olur. O yüzden de çıtır çıtır olur.
Keşif haritasında bu hafta lezzetli mi lezzetli, çıtır mı çıtır Ankara simidini keşfettik. Hafta yeni bir bölümle daha sizlerle olacağız. Görüşmek üzere.